Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben RyKanlar. Bugün sizlere 2 aydır neden aktif olmadığımı ve neden öldüğümü anlatacağım. O kadar. Neyse arkadaşlar, bugün sizlere 2 aydır neden video atmadığımı anlatacağım. Şimdi hızlıca o zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Hepsini arkadaşlar oyunda anlatacağım. Başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Ve size uzun zamandır neden video atmadığımı açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi ben 2 aydır neden video atmıyorum? Arkadaşlar ben dosya hatası diye bir hata alıyorum. Bu yüzden de video atamıyorum. Arkadaşlar yani nasıl diyeyim? Böyle videolar açılmıyor, editini yapamadım, bir şey demedim. Denedim her şeyi, çözümlerine baktım, hiçbir şey bulamadım. İşi arkadaşlar uzmanına bıraktım. İşin uzmanı da bu işi halletti. İsim vermeyeceğim. Tamirci falan değil arkadaşlar, haberiniz olsun ve kanka pus yapmasaydın iyiydi ya. Neyse. Bu yüzden arkadaşlar video atamıyordum. En sonunda çözdük bu sorunu ve bir ayda arkadaşlar çözdük. Sonra da ben bir ayda da ne çekeyim? Yani YouTube'a uzun zamandır bakmıyorum, etmiyorum. Ne çekmem lazım, ne çeksem diye düşünüyordum arkadaşlar. Ve sonunda arkadaşlar böyle bir geri dönüş videosu çekeyim. Sonradan arkadaşlar devam edelim diye düşündüm. Umarım da öyle olur dedim ve sonradan arkadaşlar evet öyle oldu. Devam edelim. Evet şimdi. Oo kanka oklar, ben oklara gelmez ki. Ben düşmem ki oğlum. Kanka bak hatta yol yapayım. Bak hatta yol yapayım. Bak gözünün önünde. Hop. Şöyle. Bak görüyor musun? Bak bak bak. Ben okları yer miyim aslan parçası? Sen okları bana at bakayım görek. Ha gel gel. Oh kaşınmaya bak hadi ya. Gel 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 gel. Bay bay. Oğlum. Hayır kendi kendine düşmenin de yani anlamadım ya. Kanka sen kafan iyi galiba. Kafası iyidir galiba ya. İnşallah kafası iyidir. Oğlum bir mikrofonu kapattım da şöyle hop.
Evet. O arkadaşlar ses kapanmış da devam edelim. Evet, şimdi bu adam beni öldürecek de. Şöyle devam ediyoruz. Fakat ben çıkamıyorum. Burada kaldım. Yardım edin. Dur lan, ben niye baltam var oğlum benim? Ah, abi özür dilerim abi. Aa. Aa, gelme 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 gelme. Aa, oğlum oha, nereden vuruyorsun? Ve adam nerede? Yani bu kadar hızlı olmazsın ya. Neyse, devam edelim. Her şey böyle arkadaşlar. Son bir maçımızı daha atalım. Ve bu arada arkadaşlar okullar açıldı. Kısa bir duyurumuzu da yapalım. Arkadaşlar cumartesi ve pazar günleri arkadaşlar artık videolar gelecek. Hafta sonları video gelecek yani. Hafta içi gelmeyecek. Hafta arkadaşlar sonlarında da yani cumartesi günü 2-3 video atacağım. Pazar günü de 2-3 video atacağım. Öyle arkadaşlar kanalı devam ettirmeye çalışacağım. Hem okuyup hem de kanalı büyütmeye çalışacağım arkadaşlar. Ve bu arada 70 abone olmuşuz. Artık 72 aboneyiz. 2 abone de arttık. Bu yüzden arkadaşlar hepinize çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok ama çok önemli. Desteğinizi gösterdiniz arkadaşlar. İnşallah 100 aboneyi de göreceğiz. Evet, merhaba dostum, ne yapıyorsun orada? Oo. Sert bir şey olmadı mı ya? Oo. Kurtuldum. <laughs> Oh. Dostum beni o kadar kolay öldüremezsin. Güzel kurtuldum. Vallahi arkadaşlar çok iyi kurtuldum. Vallahi şurada sandık falan var mı ya? Aa, merhaba. Kanka gel, ben seni de keseyim. Merhaba. Ben kaçmak. Ben gitmek. Arkamda mısın? Değilsin, tamam. Tamam, o gitti. Merhaba dostum. Sen de ölmek ister miydin? Gerçi ben ölmek istermişim. Adamın seti de var. Ya. Ya oğlum valla şu olta gıcıklığını yapmayın ya. Oltayı hiç sevmiyorum ben oltayı. Ha, gıcık kaptırıyor insana. Ben de gıcık değilim. Toksiklik arkadaşlar, toksiklik. Hop. Kurtuldum. <laughs> Kurtulmaya gel. Çok iyi kurtulmadım mı arkadaşlar? Oo. Ben görünmedim değil mi? Merhaba. Of, hayır. <clears throat> 70 abone olduk arkadaşlar ve bunun heyecanındayım. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar bir açıklama videosuyla geri döndüm arkadaşlar. Umarım daha güzel videolar atıp sizi eğlendirmek arkadaşlar istiyorum. Umarım böyle olur. Ve arkadaşlar hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bye bye.